Evet arkadaşlar, son tuğlaya geldik. Ziya Ustam, seni de karşıya alabilir miyim?
Tamam abi.
Evet, son tuğlaya geldik arkadaşlar. Kır demedim, karşıya geç dedim sana. Arkadaşlar kubbemizi bitirdik. 3'e 4 kubbemizi bitirdik. Malzememiz her zaman olduğu gibi fazla fazla geldi. Çünkü artmayan bir malzeme hiçbir zaman yetmez diye bir kural vardır. Arkadaşlar kuralımızla işlemeye devam ediyoruz. Hikmet abim hayırlı uğurlu olsun. Yıllarca, kaç yıldır fırıncılık yapıyorsun?
50.
50 yıl. Yarım asır. 50 yıllık bir çınara fırın yaptık arkadaşlar. 50 yıldan sonra tekrar kendine has, bugüne kadar 50 yıl boyunca çalışmış ama belki fırınlar çalıştırmış ama evet, pastacı Mümtaz kardeşim hoş geldin. Bugüne kadar çalıştırdığı fırınlardan böyle bir fırın yaptırmadı. Kendine fırın yaptırmadım bildiğim kadarıyla. Bu sanki bir doğmuş bir bebek gibi.
Aynen öyle.
Senin şu an aslında uyuman lazım. Gece çalışıyorsun, onda işe gideceksin. Ama heyecanlı gördüm seni. Böyle çok duygusal ve mutluluk içerisinde, heyecan içerisinde. Ama bir o kadar da Özkan kardeşim hoş geldin. Bir o kadar da bizlere güvenini, itimatını hiçbir zaman böyle leke getirmedin. Çok güvendin. Allah razı olsun. Güvencinin en büyük sebebi de bizi yıllardan beri takip etmen. Ve gerçekten bir fırıncısın. Fırıncılığın her bölümünde, Trabzon ekmeğinde, bastonunda, lavaşında, her yerinde de oldun. Hamurkarda pişiricisin bildiğim kadarıyla. Evlatların da hayırlısıyla senin mesleğini devam ettiriyor. Burada bir söz konusu oldu. Senin oğlanın adı neydi?
Turgay.
Turgay Bey dedi ki eğer dedi bu fırını babam ölmeden yaptıramazsam dedi, babamın gözü açık gidecek dedi. Evet, Fatih Tekin takip ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İmdat Aydın kolay gelsin diyor, ustam diyor. Burada bu fırını gerçekten ölmeden bir fırın yaptıracağım ama illa da Musa Usta'ya yaptıracağım. Neden Musa Usta? Duygularını alayım. Şu an gözlerinde yaş geliyor.
2 yıldır seni seyrediyorum ben. Takip ediyorum. Çok ustalar seyrettim, gördüm videoda. Ama en hoşuma giden takdir ettiğim sendin. Seni tercih ettim. Beğendim. Yaptığın iş temiz. Kendin temiz bir insansın.
Allah razı olsun.
O yüzden tercihim sen oldun.
Evet, Mevlüt Acar kolay gelsin ustam diyor. Allah razı olsun. Evet, ben sana bir şey dememe gerek kalmıyor. Sen 2 yıldır bizi takip ediyorsun. Son tuğlada neler olduğunu Neler oluyor bize?
biliyorum.
<laughs> Evet. Gerçekten gönüllü bir adam. Aslında çok zengin de bir adam değil. Ama gönlü vallahi billahi bak yemin olsun. Bak yemin ediyorum. O kadar rahat burada yemeğimizi, çayımızı, ekmeğimizi yedik ki anlatamam sizlere. Yemekler çok lezzetliydi. Yemeklerde bir lezzet vardı. Besmele vardı.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sevgi vardı. Yemeklerde aşk vardı. Gerçekten aşkla yapılmış bir iş. Hatta halamla da görüştüm de evladım dedi. Biz dedi misafirimizi dedi çok iyi bakmalıyız ki Allah'ın hoşuna gitsin, Allah hoşnut olsun diye. Allah razı olsun. Biz dün geldik, bugün gideceğiz. Bu dünyadan da gelip geçeceğiz arkadaşlar. Neler yedirebilirsek o da bizimle beraber gelecek. Evet, 300 lira bağış aldık. Bazı zenginden geçen bir fırın yaptıydım. Çok zengin bir adama 100 lira bile alamadık. İşte her zaman diyoruz ya fakirin ekmeği yenir. Yine fakirin ekmeği yeniyor. Allah'ım hayırlarını kabul eylesin.
Amin.
Son tuğla senin olsun.
Amin.
Allah burada seni utandırmasın.
Amin. Amin. Cümlemize.
Çünkü burada öyle bir durum var ki sen aslında burada bir dakika diyacım dua okuyacaksın diyacım. Bir dakika diyacım.
Tamam tamam duruyor zaten.
Burada sen sadece bir hevesini, bir demli çayını içeceksin belki de.
Evet. Aynen.
Belki 5 sene çalışabileceksin, gücün yetmeyecek. Belki 10 sene ama evlatlarına yapıyorsun bunu. Bunu da biliyorum. Bu yaştan sonra gece yarısı gidip maaşla çalışıyorsun. Ama evladına ama bir başka fırına yıllarca çalışmışsın 50 yıl boyunca. Devamını artırır inşallah. Diyacım senden bir ayet-i kürsü veya bir elham okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Gördüğünüz gibi son tuğlada başçımızı biz söylemeden, çünkü o zaten bizden iyi biliyor. Allah razı olsun. Orada şu an üstünü başını dün gece hamurluydu, bugün çamurlu oldu. <laughs> Biz adamı hem hamurlarız hem çamurlarız. Burada çok lezzetli ekmek çıkacak. Ekmeğimizin altı yanmayacak. Telefonunu alabilir miyim? Yani burada ekmek çıktığında.
0542 566 61 14.
Evet arkadaşlar, bu emmime arayıp da sorabilirsiniz. Bizim iş ahlakımızı, duruşumuzu, verdiğimiz sözü tuttuk mu? Bugüne kadar tuttuk. Bundan sonra da inşallah fırınımız güzel ekmek yapacak. Vira vira ya Allah, Bismillah diyoruz. Allahu Ekber diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vur dayı vur.
Turgay'ın kafasına vurur gibi vur.
Vur abi vur.
<laughs> Tamam, yormayın daha emmimi.
Yok vur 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 vur. Biraz yoruldu.
Yoruldu oğlum, benim babam yaşında. Etme lan, ben babamı da seviyorum öyle.
Maşallah maşallah.
Ben böyle abileri gördüğümde babam aklıma geliyor. Bu gece
Tamam.
rüyamda babamı gördüm. Böyle bir fırınımız vardı. Fırın çukurdaydı. Altı boştu. Ekmek atılan şeyin altı boştu. Orada ciletini kaybetti. Bir şey arıyordu. Kapağı kapatıyor. Ve yalvardı bana. Oğlum ne olursun gitme dedi. 3. yıl dönümüne, ölümüne az kaldı. Sanki dua bekliyor. Belki de mevlüt. O da yıllarca fırıncılık yapmış. 60 küsür yıl fırıncılık yapmış. Allah da sana onun yaşına nasip eyler en azından. O da öyle o fırınların üzerinde, pasada ve orada burada uyuyarak hayatını geçirmiş. Ama en ufak hille yapmadan her zaman 15 gram ekmeğini ağır keserek yapmış. Bu gece babamı gördüm. Allah bütün babasızların ve rahmetlilerin mekanı cennet öyle olsun.
Mekan cennet olsun.
Arkadaşlar bunlar önemli. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz senden razıyız. Allah da senden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Burada ekibim yarın arıza olduğunda seve seve gelecek buraya. Çünkü ekip aldığı parayı unutuyor. Neyi unutmuyor biliyor musun? Verdiğin o demli çayı, verdiğin güler yüzü, verdiğin sıcak çorbayı. Yani burada bunlar unutulmuyor. Biz burada çok mutlu olduk. Biz burada kendimizi bir işçi değil, bir misafir olarak gördük.
Allah razı olsun.
Gerçekten Allah senden razı olsun. Değil mi arkadaşlar?
Doğru abi.
Allah razı olsun değil mi?
Allah razı olsun.
Heh. Evet arkadaşlar 0542 717 39 55 nolu telefondan bizlere arayabilirsin. Son cümleyi senden alalım.
Son cümlem, tek muradım benim buydu. Bu da yerine geldi. Hepinize Allah razı olsun.
Bu da bana nasip oldu. Bizim ekibe nasip oldu.
Evet.
Allah razı olsun herkesten. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.